Selam. Kızgın mısın bana hala? Kerimciğim söyledim ya sana. Hiçbir şey olmadı. Zaten olamazdı da. Kimse tanımadı bizi orada. Biz oraya bambaşka bir şekilde gittik. Araştırmacıymışız gibi gittik. Böyle gitmedik tabii ki. Bambaşka gittim. Hem çok ilginç şeyler bulduk biliyor musun?
Peki Hülya. Aslında giderken bana da haber vermene gerek yoktu. Zaten başına bir şey geldiğinde bir şekilde haberim olurdu.
Ama böyle konuşup beni üzme. Ne yapalım şu an? Yani elimiz kolumuz bağlı oturamayız şu durumda. Durum çok ciddi Kerim. Eğer yapılabilecek bir şey varsa ben de elimden geleni yapmak istedim. Ne var bunda?
Aşağıda çocukların uyuyor. Böyle abuk sabuk şeyler yaptığında onlar aklına geliyor mu çok merak ediyorum. Gelseydi bütün köyün bizi gebertmek için aradığı bir zamanda elini kolunu sallayarak oraya gitmezdin herhalde, değil mi?
Ya bizi tanımalarına imkan yoktu diyorum. Kılık değiştirdik. Hem şüpheliyi bulduk. Buna ne diyeceksin? Bulduk.
Çok sevindim. Peki cezasını kendin mi vereceksin yoksa polise bildirmeyi düşünüyor musun?
Keçisin sen keçi. Kaç git. Hemen anında inine kaç. Tek bildiğin şey bu çünkü. Yahu sana suçluyu bulduk diyorum. Duyuyor musun beni? Duyamazsın. Çünkü şu an tek önemli şey senin ne kadar sinirli olduğun. Sen kendi sinirinden ötesini göremeyen kataraklı bir taş kafasın.
Eğer bu geceyi aynı çatı altında geçirmeyi planlıyorsak bence karşılıklı başka cümle kurmayalım.
Lefkoçi sipikirini po. Şu anda Apsana dilinde tercüme etmeye dilimin varmadığı çok kötü bir küfür ettim sana. Ama hak ettin, kusura bakma.